Demin, demin bir video çekmiştik. Ee, videomuzda kar yağmıyordu. Kar yağışı başladı. Sanırım sesimiz duyuldu yükseklerden bir yerden. Kar yağışı birazcık da olsa başladı. Şöyle gösterelim. Ee, kar yağışı şöyle belli olmuyordu ama yüzümüze çarpan tanelerden de belli olur. Şöyle ilerliyoruz. Ama şu direği göstersem de belli olur ya. Ee, bak şimdi kar yağıyor bak. Taneler belli oluyor evet. Biz şöyle lapa lapa bir kar istiyoruz. Lapa lapa. Bakalım e, kabul olacak mı? Sanki böyle güçleniyor ha. Güçleniyor.
Evet, büyüyor, tanecikler büyüyor.
Tanecikler büyüyor. Herkes uyuyor. Şu an Yiğit Berke'yle biz tekiz. Birkaç insan var. Ee, sizler için görüntüleyeceğiz. Neydi? Hani oluyor haberlerde. Evet, sizler için nereye geldik? İşte Suriye'ye geldik ya da Bangladeş'e geldik. Sizin için kar tanelerini görüntüleyeceğiz gibi.
Bak bu şey çekiyor şeyi.
Evet. Ne çekiyor?
Aha bu.
Evet, evet, evet. Montumuzdaki kar taneleri bile artıyor şu anda. Şöyle yine. Oo. Şimdi birazdan çocuklar duymasın. Eğer uyumayan çocuklar varsa dışarıya çıkabilirler. Ama şey, bu saatte halay çekilmez herhalde. Ee, dün gece mahallemize kar yağmıştı. Herkes sokaklara dökülüp halay çekti. Yani bütün e, Gazi Mahallesi, Sultan Gazi diyelim. E, bizim gördüğümüz oydu ama İstanbul'un farklı semtlerinde de şey oldu değil mi? Halay çekenler oldu.
Doğru.
Ben çok haberleri takip edemedim. Çok yoğun çalışıyorum. Kafam çok dolu. E, kursların tatil olduğunu öğrenince bugün biraz dedim, bugün bir video yapalım, tam zamanı. Belki yani bundan sonra üç beş ay video yapamayabiliriz yoğunluktan dolayı. E, şansımızı bir deneyelim dedik. Burası Gazi Mahallesi'nin yetmiş beşinci yıl mahallesi olan kısmı. bin üç yüz kırk bir sokağın başındayız. Evet, yağmur, kar şiddetleniyor. Yağmur demeyelim, kar şiddetleniyor. Evet, karları inceliyoruz. Maddesi nedir? Kimyasal bir e, olay var mı karda?
Bilmiyorum valla.
Evet, karlar çoğalıyor. Karlar düşer, düşer, düşer ağlarım diyoruz ama o Yiğit bayağı çoğaldı, bak bak. Bayağı çoğaldı. Şu an inanılmaz bir kar çoğalması yaşanıyor. <laughs> Kar çoğalması cümleye bak. Oo, bayağı çoğaldı bakın. Oo, kar çoğalıyor.
Karlar buzdolabı eşyalarında köpük oluyor ya.
Evet.
Onlara benziyor aynı.
Kar taneleri artıyor. Videoları kısa kısa çekelim, kısa kısa yükleyelim diyorum. Evet, bu karın henüz yeni başladığı bir video. Ee, bakalım daha yoğun olduğu videoyu da izleyeceksiniz. Şimdilik bunu kısa keselim. Bu videonun bir parçası olsun.
Saat iki elli beş.
iki elli beş.